Bu videoda harflerin ikinci kısmını işleyeceğiz. Del, zel harfleri sonrasındaki harfler. Ee, yine del, zel'le biraz karışma ihtimali olan harflerimiz bunlar. Virgüle benzeyen harflerimiz, biraz daha büyük yazayım. Ra şeklinde ya da R şeklinde ifade edilen bir harf. Çünkü kalın harfle veya ince harfle okunuşuna göre kalınlaşıp incelebiliyor bu harf. Bize R sesini verecek. Üst kısmı hemen alt çizginin üzerinden başlayıp satırın altına inecek bir harfimiz bu. Sonraki harfimiz Ra'ya benzeyen, yine üzerinde bir noktası olan bir harfimiz. Bu da Zeyn veya Zey şeklinde ifade edilen bir harf. Bu da bize Z sesini verecek okurken. Z'den daha önce peltek Z'yi görmüştük. Arapçada bu şekilde birbirine benzeyen harfler var. Peltekliğine, kalınlık ve inceliğine göre bu harfler çeşitlenecekler. Mesela H'den üç şekil var. Hırıltısız H, az hırıltılı H, çok hırıltılı H harflerimiz. Bunlar kelimelerde değiştiği zaman anlamları da değiştirebilirler. Bu konuda e, dikkatli olmamız gerekecek. Kalınlık, incelik, hırıltılık, e, pelteklik dikkat etmemiz gereken e, telaffuz şekilleridir. Sonraki harfimiz üç diş görünecek U, U şeklinde. Sonra büyük bir kuyrukla tamamlayacağız. Bu harfimiz de sin. İnce bir S'dir bu. Bize S sesini verecek. Sonraki harfimiz de Sin'in aynısı, fakat şu kısma biz üç diş diyoruz. Şu kısımda üç tane noktası olacak. Kuyruk kısmı satır şurada başlar. Kuyruk kısmı satırın altına inmeli. Evet, harfimiz şin bize Ş sesini verecek. Sonraki harflerimiz Yazımı biraz zor gibi. E, yazma denemesi yaptıkça eliniz alışacak. Çünkü bu bir e, el alışkanlığıyla ilgili bir mesele. Sağa doğru yumurtaya benzeyen bir yuvarlaklık çizeceğiz ve sinin kuyruğu gibi bir kuyrukla tamamlayacağız. Şuradaki çıkıntının görünmesi gerekiyor. Harfi yazarken nereden başladıysam oradan başlayıp bu şekilde devam etmemiz gerekiyor. Bu harfimiz kalın bir S sesidir. Sad. Zaten adını söylerken de kalınlığını anlıyoruz. Kalın S. Tabi kalın S demekle olmuyor. <laughs> Hangi kelimelerde kullanılıyor? Mesela sabun kelimesinde. Sabun kelimesini söylerken de yine sadla yazıyoruz ve telaffuzunda zaten sazı, if, sadı ifade ediyor. Sonraki harfimiz yine aynı yuvarlaklık, çıkıntı ve kuyrukla tamamlıyoruz. Çıkıntıyla yuvarlak arasındaki bölmeye gelecek şekilde bir nokta ekliyoruz. Bu harf de kalındır. Dad. Dad. Türkçe kaynaklarda e, bazen bunun yerine zat yazarlar. E, bu tamamen Türklerin e, kendi telaffuz e, refleksleriyle ilgilidir. Araplar bunu zat diye okumazlar. Direkt kalın bir D sesiyle da şeklinde ifade ederler. Bu yüzden kaynaklarda zat diye görürseniz e, dikkate almayın. Ama ne olduğunu bilmeniz yine önemli. Kalın bir ses D. Sonraki harfimiz yine kalın harfler, sesler. Yine aynı yuvarlaklık, yumurtaya benzeyen sağa doğru açılan, yukarıdan aşağı doğru bir çizgiyle tamamlıyoruz. Ta, ta şeklinde bir sesimiz.
Bir sonraki harfimiz ta'ya benzeyen ve şurasında bir noktası olan bir harfimiz. Bu da kalın bir ses. Bu e, sesimiz hem kalın hem peltektir. Za, za şeklinde ifade ettiğimiz kalın peltek. Za. Mesela zalim dediğimiz kelime za ile yazılır. Evet. Yine Türkçe'de olmayan bir harfimiz var. Bu harfi e, telaffuzda biraz zorlanabilirsiniz ama yine bir kelimeyle e, yardımcı olarak o ses tellerini geliştirirsek zaman içinde bu harfi söylemeye e, başlayabilirsiniz. Küçük C, sonra büyük bir kuyrukla tamamlayacağız. Bu harfimiz ayn sesi. Ayn, a, Ali, ud, id şeklinde ifade ettiğimiz kelimeleri bu şekilde telaffuz ediyoruz. Buradaki kesme işareti başta söylediğimiz kırık bir sestir. Böyle telaffuz, e, ifade edilir. A. Yine A ile ifade ediyoruz. A, A şeklinde bir telaffuz olan harfimiz. Sonraki harfimiz Ayn harfinin noktalı hali Gayn, G. Belirgin bir gırtlak sesi var. Bu yumuşak G değildir. Belirgin bir G sesidir. O yüzden noktayla ifade ediyoruz. G. Evet. İkinci grup harfleri bu şekilde ifade etmiş olduk ve işlemiş olduk. Ee, ödev olarak yani bunlara çalışılması gereken şekil şudur. Ee, günlük bir çalışmayla beşer defa veya onar defa yazarak, yazarken de sesli bir şekilde telaffuz ederek çalışılması gereken e, harfler bunlar. Bu şekilde hem görsel hafıza hem de işitsel hafızamızı e, hazırlayıp sonraki konuların daha kolay işlenmesi için e, bir temel oluşturmuş olacağız. E, iyi çalışmalar. Bir sonraki videoda görüşürüz.